Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya. Lanet olsun oynadınız. Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya. Lanet olsun oynadınız.
Berabere. seksen seksen. Tam doksan beş sayı getirdi ha.
Ya ne oynarsan oyna Allah aşkına ya.
Evet.
Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya.
Vallahi. Bak ne yaptı Allah'ın Rabbini hakkını
Lanet olsun oynadınız.
on beş verdim.
sever.
Ne abi bunu oynayayım daha mı fazla sayı vereyim?
Çıktım lan. At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne değişiyor?
Ne değişiyor? Var var onda var.
Şu oyuna yetiştirdiler ya. Lanet olsun oynadınız.
Oynasana arkadaş ya yani. Düşüneyim yani bir taş oynadık.
İkisi de sayı alır. İki bire yirmi beş verdirir.
Ya bildiğin gibi oyna işte.
Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya. Lanet olsun oynadınız.
Cari eke yaptırır. Şeş beyaz da alır. Hem de beyazdan tekrar şey yap. Car beyaz şey. Bir taşa vereyim on alayım. Bir cari eke vereyim.
Ya yok diyorum ne diyeyim.
Bir tek cari eke verir. Öyle ikisine bir iki cara birden veriyor.
Ben bu artık oynamam.
Kaç kaç?
Öyle iki cara birden veriyorum.
Nereye? on beş.
Cari eksende çıksa sen yapacaksın. Car beyaz burada.
Yani ben yekim hiç yok zaten.
Abi car beyaz burada.
At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne değişiyor?
Kaç atın var ortada?
Benim tek canım burada tek, burada tek.
Bize elimizi gösterttiriyor ortak.
Nasıl şu oyuna yetiştirdiler?
Sen nasıl oynarsan. Yok ben de sen benden ne bekliyorsun ki yani?
Lanet olsun oynadınız. Oyna ya yok bende.
Bundan ne bekliyorsun?
Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya. Lanet olsun oynadınız. Yok bende ya. Seyirden çıktım lan. At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne?
Bir şey yapılmadı.
Lan şeşe gidemiyorum. At düşüşün sen tüseyle ne işin? Seyirden çıkıyorum. Sen düştün lan. At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan.
Yani ben
Değişmez olur mu? Neler değişiyor? Sen çık anlamıyorsun oyunu işte.
Yekim hiç yok. S yok, yardım edemiyorum, bilmem ne yapamıyorum.
Sen az dipte anlamıyorsun ya. Yeter artık ya. Ayıp ya.
Evet doğru söylüyorsun.
Seyirden çıktım lan. At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne değişiyor?
Yine oyna ya. Sabaha kadar oyna.
Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya.
Ben içtim, su da içtim. Her çay Hadi.
Lanet olsun oynadınız.
Abi bu senin. Bitti mi? Haluk iç ya. Haluk içmiyor mu?
Cezalarını beş daha.
Haluk iç çay.
Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya. Lanet olsun oynadınız.
Rakı içiyor. Rakı rakı. Rakı.
Seyirden çıktım lan.
Rakı içiyor.
At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne değişiyor? Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya. Lanet olsun oynadınız. Seyirden çıktım lan. At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne değişiyor? Lanet olsun oynadınız.
Bitirdin adam.
Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya. Lanet olsun oynadınız. Seyirden çıktım lan.
Şunu iç şunu gidin.
At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne değişiyor?
Beş daha ya.
Şimdi ne olur? Tükendi.
Nasıl şu oyuna yetiştirdiler ya.
Herhalde vuramam, vuramam. Bir giderim bir daha.
Lanet olsun oynadınız.
yirmi.
At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne değişiyor?
on altı, on beş daha çıkarsa otuz bir.
Lanet olsun oynadınız.
on
İki hata üçüncü hata.
otuz bir eksi otuz bir eksi beş. yirmi altı.
İki düşücünün de hata yaptı. Domine yapamadı.
on. Evet, evet.
Bir de şimdi üç.
bir yüz, iki yüz.
At düşüşün oyundan çık. Üçüncü benim lan bana ne değişiyor?